İşinizi yaparken aynı zamanda kağıttan, iş gücünden ve zamandan tasarruf ederek doğayı koruyabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, e-dönüşüm ile bu mümkün. E-dönüşüm hizmetleri teknolojinin ilerlemesiyle her geçen gün dijitalleşen dünyada hayatımızda yerini almaya başladı. Daha önce büyük işletmeler ile sınırlı olan e-dönüşüm artık küçük işletmeleri de içine alan genel bir dönüşüm sürecini ifade etmeye başladı. Hadi gelin e-dönüşüm hakkında detaylara inelim. E-fatura GİB standartlarına uygun olacak şekilde tasarlanmış, güvenilir olarak mühürlenmiş, gönderen ve alıcı firma arasında zaman ve maliyet tasarrufu sağlayan, kağıt faturayla aynı hukuki niteliklere sahip elektronik bir belgedir. E-arşiv fatura ise faturaların 10 yıl boyunca saklanması gereken ikinci nüshalarının ve ilgili belgelerinin elektronik ortamda oluşturulmasını ve muhafaza edilmesini, gerektiğinde elektronik olarak ibraz edilmesini sağlayan bir hizmettir. E-irsaliye, kağıt irsaliye ile benzer özelliklere sahip fakat elektronik ortamda düzenlenen bir çözümdür. E-irsaliye sistemine geçiş yaparak elektronik ortamda irsaliyeyi düzenleyebilir ve alıcı firmaya gönderebilirsiniz. E-defter, yevmiye defteri ve defteri kebir olarak adlandırılan defterlerin elektronik ortamda hazırlandığı ve zaman damgası kullanılarak imzalandığı, ibraz edildiği sistemdir. E-defter elektronik ortamda tutulduğu için noter onayına gerek duymazsınız. Böylelikle zaman ve maliyet tasarrufuyla işlemleri hızlandırabilirsiniz. E-Müstahsil, Gelir İdaresi Başkanlığı standartlarında oluşturulmuş, müstahsil makbuzunun elektronik ortamlarda oluşturulması ile hem kağıt hem elektronik ortamda muhafazası ve ibrazını kapsayan bir uygulamadır. İşiniz ne olursa olsun AKINSOFT'ta size uygun bir çözüm mutlaka vardır.